Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta kapı modunu tanıtacağım. Yalnız videomuza geçmeden önce videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Son olarak da arkadaşlar size nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstereyim, daha sonra videomuza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada videoyu bölüyorum. Sizlere nasıl modu indirip kurabileceğinizi göstermek istiyorum. Şimdi açıklamada zaten arkadaşlar sizler indirme linkinden bu sayfaya geleceksiniz. Ben de hemen gideyim. Şöyle gördüğünüz gibi karşınıza böyle bir sayfa çıkacak. Buradan arkadaşlar devam etmek için tıklaya basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle tıklayalım. Tıkladıktan sonra bizi burada 5 saniye bekletiyor. Bekliyoruz. Daha sonra linke git tuşuna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada reklam açılıyor. Burayı kapatıyoruz. Daha sonra tekrardan linke gide dokunuyoruz. Bakın bu şekilde indirme linkine bizi götürdü. Şimdi isterseniz arkadaşlar kuruluma geçelim. Ben arkadaşlar kurulum için S dosya yöneticisi uygulamasını kullanacağım. Sizler ZArchiver uygulamasını da kullanabilirsiniz. Şimdi S dosya yöneticime girdim. Hemen dahili depolamaya giriyoruz arkadaşlar buradan. Daha sonra Download klasörünü açıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada bomba modumun paketi gözüküyor. Şimdi buna tıkladığım zaman şu şekilde bekliyorum. Daha sonra aşağı iniyorum şöyle hızlı bir şekilde. İndikten sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Minecraft çıktı. Sizde üstte de çıkabilir, fark etmez. Şimdi buna tıklıyoruz. Daha sonra arkadaşlar burada sadece bu sefer de kullanabilirsiniz ya da her zaman da diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kurulum videosu bu şekildeydi. O zaman hemen videomuza devam edelim. Siz burada arkadaşlar yeni dünya da oluşturabilirsiniz veya istediğiniz dünyanın yanındaki kalem simgesine dokunarak da bu işlemi yapabilirsiniz. Ben şu an yeni dünya oluşturarak göstereceğim sizlere. İlk önce arkadaşlar oyun menüsünden aşağı doğru iniyoruz. İndiğimizde arkadaşlar burada denemeler sekmesi altında tatil oluşturucu özellikleri, özel biyom oluşturma ve diğer modifikasyon becerileri seçenekleri olmak üzere bu üç seçeneği aktifleştiriyoruz. Daha sonra arkadaşlar buradan kaynak paketlerine geliyoruz. Geldikten sonra buradan paketimizi etkinleştiriyoruz. Aynı şekilde yine davran paketlerinden de etkinleştiriyoruz. İşlem bu kadardı. Şimdi isterseniz hızlıca dünyamıza geçelim. Evet, dünyamıza geçtik arkadaşlar. Peki kapılarımızı nereden alacağız? Kapılarımızı arkadaşlar envanterimizde alamayız. Bakın göstereyim sizlere. Envanterimi açtım ve bakın hiçbir şekilde hiçbir menüde yok. Hatta yumurtalar kısmında da yok gördüğünüz gibi. Peki biz bunları nereden alacağız? Bunları almak için arkadaşlar bize sohbet bölümünden bir komut yazmamız gerekiyor. /give @p decor yazıp arkadaşlar buradaki kapıları görebilirsiniz. Bakın zaten burada kapılarımız da sıralanıyor. Tüm renkleri var. Siz burada istediğinizi alabilirsiniz hangi rengi istiyorsanız. Ben hemen sizlere örnek olarak bir tane kapı almayı göstereyim. Mesela sarı kapıyı almak için direkt decor 2 nokta üst üste daha sonra door. Evet, bu komutu yazdım ve sarı kapımı alabilirim. Direkt burada enterladığım zaman envanterime gelecek arkadaşlar. Bakın geldi. Hemen şimdi isterseniz sizlere göstermeye başlayalım. Ben zaten burada tüm kapıları yerleştirdim sizlere gösterebilmek için. Hemen birinci kapımızla başlayalım. Birinci kapımız bu şekilde bir rengi var. Siyah renkte ve gerçekten güzel. Bakın bu şekilde sizlere de gösterebilirim. Hemen diğerine geçelim. Diğeri ise arkadaşlar mavi kapımız. Mavi kapımız da bu şekilde. Bakın bu arada içinden geçmiyoruz. Yani bu bir canlı yerine geçmiyor. Bir blok yerine geçiyor arkadaşlar. Bunu da buradan söyleyeyim. Beyaz bu şekilde ve burada da kuartz kapımız mevcut. Kuartz kapımız da bu şekilde gözüküyor. Son olarak da arkadaşlar burada da sarı kapımız mevcut. Sarı kapımız da gerçekten güzel gözüküyor. Peki mesela diyelim bu kapıları siz evinizde kullanmak istiyorsunuz. Hemen sizlere bir örnek göstereyim. Mesela mavi kapı istedim. Ben mavi kapı yerleştirmek istiyorum. Mesela bu şekilde gözüküyor.
Tabii ki de arkadaşlar biraz tek blokluk kapı olduğu için, yani tek yöne baktığı için, sadece diğer yöne açılmadığı için bu şekilde biraz tuhaf gözüküyor. Ama mesela normal Minecraft kapısı nasıl şekilde? Bakın bu şekilde bunu yerleştirdim. İki yöne de açılabiliyor bakın. Ama modla gelen kapılarda öyle bir şey yok maalesef. Ama güncellemeyle getirilebileceğini düşünüyorum. Mesela bu tek yöne bakıyor. Sadece sol tarafa doğru açılıyor bu şekilde arkadaşlar. Maalesef sağa doğru açılan varyasyonu yok. Tekli kapı kullanmak istiyorsanız bu şekilde tekli kapınızı sorunsuz bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Evet, modumuz kısacası bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sürü bir sürü sizlere kapı göstermeye çalıştım bu videomuzda. Evet, o zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.